Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün neredeyiz? Tabii ki de Danimarka'dayız. Bugün Danimarka'da Galatasaray'ın maçı var. Umarım kazanırız. Ben kazanmamı gerçekten çok istiyorum. Çünkü Bayern Münih üst üste 4-0 bir yendik. 3-0 bir yendik. Bayern Münih maçı yani bir yendiğimiz var yani. Ondan sonra yani ikinci levelde dündeki videoda gösterdiğim gibi 0-0 gösteriyor. İsterseniz bu şeyde de göstereyim size. Vallahi diller karışık arkadaşlar, ben anlamıyorum bunları. Şuradan neredeydi? Aha. Bakın 0-0 gösteriyor. Şöyle sizin için tablo üst alacağım. Bir dakika. Tablo içine alıyorum. Gördüğünüz gibi 0-0 girmiş. Niye böyle yapıyor bilmiyorum. Oyunun bir hatası diyebiliyorum ben. Her neyse arkadaşlar, bugün Danimarkaca her şey yani gördüğünüz gibi anlayamıyorsunuz Türkçe değil yani, ben de ilk önce karıştı kafam. Maçta görüşürüz arkadaşlar.
Maç başlamak üzere arkadaşlar. Maç başladı. Düdük öttü ve Zaha pasını verdi Mauro Icardi. Mauro Icardi'den Mauro Icardi pasını veremedi. <clears throat> Torreira'dan Mertens'e, Mertens. Mauro Icardi pasını verdi. En sonunda. Aa, ne oldu? Torreira. Aslanlarım hadi. Zaha. Sağdan Icardi'ye. Icardi arka Torreira. Mertens. Mertens ne yapıyorsun oğlum? Oğlum ne yapıyorsun bir yeğenim? Oğlum o kadar yol geldik yani ya. Türkiye'den, İstanbul'dan Danimarka'ya geldik. Yani şu maçı bir alak ya. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi attı golü. Mauro Icardi. 1-0'la getirdi. Danimarka'da 1-0. Zaha. Zaha, Zaha yapma. Helal Sacha Boey'den Demirbağ'a, Mertens. Zaha. Icardi. Pası verdi. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. 24 numaralı formasıyla hareket yapıyor Hakim Ziyech. 2-0 getiriyor durum. Top onlarda başladı. Oğlum senin karşında Icardi var. Oha, Icardi çalmadı. Yakalayın. Hadi oha. Geliyor mu? Gelmiyor. Dışarıda. Çocuklar ne oldu orada ya?
Pasını verdi. Hop dedi. Aha, Demirbay hareketi yaptı. Mertens. Mertens'ten Torreira. Torreira pasını verdi. Icardi. Mauro Icardi. Pasını verdi Mertens'e. Mertens. Mertens. İkinci yarı. İkinci yarı 2-0 bitti. 2-0 bitirdi aslanlarım benim. İlk yarı bitti, ikinci yarı. Evet, Sacha Boey. Sacha Boey ne yaptın oğlum? Aha. Aha, Nelson yerde amına koyayım. Hele ana! Muslera ne yapıyorsun sen? Muslera ne yaptın sen? Muslera! Muslera ne yaptın oğlum? Atacakken gol attın kendi kalene ya. 2-1 ya. Olmaz ki Muslera ya. Hata yaptın ya. Ya ama olmaz ki ya. Onlar futbolcular yani şeye atacaktı arkadaşlar. Bardakçıya atacaktı. O da yanlışlıkla kaleye attı. Sacha Boey'un Nelson'a. Nelson. Nelson pasını verdi Mertens'e. Mertens. Icardi. Mauro Icardi. Mauro Icardi pasını verdi. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech vuruyor. Vuruyor. Vuruyor, vuruyor. Hakim Ziyech 3-1. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech vuruyor. Aslanım benim. Top girmedi zannettim ilk önce ama girdi. Çizgiden lak diye girdi arkadaşlar kaleye. Gördüğünüz gibi yakından böyle geçti yani. Yalana gerek yok Hakim Ziyech. Demirbay'ın yerine oyuncu değişti.
Goal for the hosts, number 24.
Gördüğünüz gibi takım böyle şu an. Zaha, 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 Zaha! Zaha! Zaha, ne yaptın Zaha? O gelim ya, çok sevinmiştim ya. Pas. Pas böyle. Vur lan yerde ya. Hadi ya.
Olmadı ama ya. Olmadı ya. Olmuyor ya. Geliyorlar oğlum. Nelson. Nelson'dan Torreira. Torreira'dan Icardi. Icardi. Icardi Hakim Ziyech. Aslında Mauro Zaha. Zaha ne yapıyorsun oğlum ya? Zaha ya. Hadi lan bir dördüncü golü.
The referee has indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
Golü bekliyorum. 4 gelir. Gelir mi? Ya da biz yiyeceğiz derken 4 gelemedi. Durum 3-1 bitti. Muslera'nın hatası olmasaydı daha güzel olurdu ama 3-1 bitti arkadaşlar. Maç 3-1 bitti. Maç 3-1 bitti. Danimarka'da yine galibiyet bizim. Kendi ülkelerinde yıkıyoruz. Kendi ülkelerinde yıkıyoruz. Onlardan mı? Aynen Muslera'mız çaktı yanlışlıkla ama yanlış oldu arkadaşlar. Muslera bize atacaktı. Yanlışlıkla kaleye attı. Her neyse 3-1 bitti maç. Gördüğünüz gibi Icardi vurmuş. Hakim Ziyech iki sefer vurmuş. Maç bitmiş. Onayladık. Bakalım yarın hangi maçımız var. Ve anlamazsınız arkadaşlar buraları. Beni bile anlamadım. Tebrik ederiz herhalde. Anam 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 anam. Yarın çok güzel maçımız var. Kaçırmayın. Olur mu arkadaşlar? Yarın şu arkadaşlar ya, onunla maçımız var. Sakın kaçırmayın yani. Oha oğlum nasıl tek gelmiş lan. Ondan sonra arkadaşlar bir gün burada olacak. Ertesi gün burada ve son gün burada olacak. İnşallah kupa sahibi biz oluruz. Gücümüzü gösteririz onlara. Gücümüzü gösteririz onlara. Gördüğünüz gibi göstereyim size. Dur. Heh. Gördüğünüz gibi 4-1 ezilmiş, yazık ya. Ben de 4-0 yendim onu da kapıyı. Ondan sonra 5-0 yenilmiş. <laughs> 2-0 yendim arkadaşlar. Bu ilk şey yaptığımız maç. Üçüncü şeyde arkadaşlar yani ben 4-0 Bayern Münih'i ezdim yani. Ayıp olmasın. 4-1 bunu yenmiş. Kopin kızı ne yapıyorsun ya? Birbirine beraber koymuşlar ve 0-0 diyor. İşte şu dediğim arkadaşlar. Şu ben anlamıyorum yani, bu niye 0-0? Yani arkadaşlar ben yapmadım. Oyunun hatası galiba bu. Şuradan renkleri belirleyeyim. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi maviyle göstereyim.
Sonra ve son elemeler galiba bunlar. 2-1. 1-0 ve bende 3-1 bitti ve son elema buymuş. Ve ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi son eleman. Yarın dediğim gibi sakın videomu kaçırmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dakika. Bu arkadaşla maçımız var Galatasaray'ın. Sakın kaçırmayın yarın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.